Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuba. Bugün tilt etme, kudurtma serimizin ikinci videosuyla sizlerleyim. Ama şöyle değiştirdim bu seriyi. Yani artık kudurtma serisi ya da tilt etme serisi değil, troll serisi olacak. Yani sadece bir kişiye odaklı bir seri değil, farklı farklı içeriklerin olduğu bir troll serisi olacak. Ee, karşımda da Dairot var ama benim odaklanacağım kişi de Dairot değil. Onu seçmeyeceğim bu arada. Seçeceğim kişi, yani seçtiğim kişi Leslie. Neden Leslie'yi seçtim? Çünkü cezasını vermeliyiz bence. Fiziksel amblem ve alev atışıyla girmiş. Bunun cezasını vermeliyiz diye düşünüyorum. Onu da biraz aslında onu döverim de. Şöyle ilk olarak ayakkabımızı çıkalım. Sen kaşınıyorsun. Ben seni alırım. Haberin olsun. <laughs> Kaşınıyor dedim ama Jawhead çok güçlü bir hero arkadaşlar. Eğer savaşçı oynamak istiyorsanız ve lig atlamak istiyorsanız çok güzel bir seçenek. Hatta ormancı olarak falan bayağı iyi yani. Şimdi base'e gideceğim ben. Bu arada yanımda da Burak var. Burak. Bir de İbo var. İbo. <laughs> Tek değilim. Sola girmedim. Bu serileri sola girmek biraz sıkıntı. Birkaç kere Jawhead'i çekmeye çalıştım. Solo olmamama rağmen kolay kolay olmuyor yani. beş olacağım. beş olmak üzereyim. Tamam. Canım ben ona onu sana salmayacağım. Haberin olsun. Ah, birinci skillimi kullanmamış olsaydım. Neyse, onu güzel dövdük. Biraz daha kasılalım şöyle. Baya güçlü karakter gördünüz zaten. Hatta Karina'nın mavisine dadanabiliriz. Aha, ultim üç, iki, bir. Aha. Nasıl ya taşlaşmam? Bir saniyeyle. Gel gel. Manam bitiyor, sorun orada şu an. Ha, çok güzel. Şimdi base gidiyorum. Bu arada benim ilk videomu izlediniz mi? Franco videosuydu bu troll serisinin ve bayağı eğlenceliydi. Zaten gelmiyor diye şuradan altın kasacağım. Öldü de. Oh, çok iyi oldu.
Şimdi bu kaplumbağaya girer. Neyse. Aşırı eğlenceli ve şu ana kadar oynadığım ve çektiğim en eğlenceli videolardan bir tanesi oldu. Ona bir bakın Allah aşkına. Editini falan uğraştım bayağı. Bundan sonra öyle o tarz editler gelecek. Farklı bir edit programı da kullanmaya başlamayı düşünüyorum ama hani direkt sınav dönemime az kaldı. Direkt ona geçip böyle risk almak da istemiyorum. Biraz böyle sınavlarımdan sonra falan geçmeyi düşünüyorum. Siz burada ne yapıyorsunuz? Beni alamazsın. Ya of, nasıl kaçar? <laughs> Of, muhtemelen ağladı yani, o kadar söyleyeyim. Aşağıyı rahat bırak. Yıkacak orayı muhtemelen. Aa yok, yıkmayacak. Daha direnci varmış. Çok iyi. Ama canım çok az. Şöyle hemen şuraya itip base gitmek istiyorum. Bu sıralar Minecraft'ta bir takmışım arkadaşlar. Size anlatamam. Sabah akşam Minecraft oynuyorum. Kafayı yersiniz yani görseniz. Neden böyle oldu bilmiyorum. <laughs> Çok fena sardı yani, anlamsız bir şekilde. Eğlenceli de, ben seviyorum. Böyle güzel şeyler çıkmış. Ben en son oynadığımda e, bayağı önceydi yani, üç yıl önce falandı. O yüzden çoğu şeyi bilmiyordum. Aha öl. Dairot ölelim. Aha tamam. <laughs> Ölelim derken öldürelim demek istiyordum. Ee, ondan sonra bayağı yenilikler falan gelmiş. Onların hiçbirini bilmiyordum. Bayağı da beğendim. Öne kız kim girdi kanalıma? Ha, tüh. üç, iki, bir. Kaçma. Yanlış tarafa attım bu arada. Kend, bizim kuleye atsaydım eğer öldürürdüm onu. Aha sen de. Öldün kanki. Gel gel gel. Ya of, kaçmasa ölecek. Canım çok az ama. Ah İbo, ah İbo, ah. Seni kurtaramayacağım oralardan. Canım çok az çünkü. Ama biraz bana doğru kaçarsan. Aha kaçtı. Vallahi öldü sandım. Gerçekten ciddi söylüyorum. Yalnız tüm takımı tilt ediyorum şu an, <laughs> farkında mısınız? Lesley dedik, hiç Lesley'e gidemedik henüz. Biraz Lesley'e gitmek istiyorum. Ya hak diyerek bakar mısın? Dairot da yukarıya gelmiş. Yoldayım, atalım. Bak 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 bak. Ya sen bir git orada bakayım. Kal orada. Aha. Aa. Ya öf. Öldüm galiba. Hala ölmedim. Ölmüyorum. Kaç. Kız kaçtım vallahi, öleceğim sanmıştım. Aha, Can en sevdiğim, teşekkür ediyorum. Aa, kafama alev atışı yedim. Oo, Burak Reis. Ay ölme Burak.
Ya o big sesi yine geliyor bana bu oyundayken. Neden böyle? Heh. <laughs> İp sesi o karşı takımın karakterinden falan gelen bir ses mi anlamadım. Ay kendimi gösterdim. Nerede o Leslie? Aha öldü. Kız ölmedi ya. Oha. Bir daha giriyorum. Leslie kaçtı. Gördüm oradan. Onu öldürdüm de. Leslie kule altına nasıl çıkartacağım? Kız. üç, iki, bir. Allah. <laughs> Kaçtım. Şimdi mavilerini alalım. Daha çok tilt. Hayatımda ilk defa ilk seferde videoyu çıkartacağım herhalde. Çok nadir olan bir şey. Subhanallah, ilk defa görenler. Aa, teşekkür ederim. Durun kız, geliyorum. Olsun, Dyrroth'u. <laughs> Bu Dyrroth'u tilt etme serisi. Yemin ederim Leslie falan değil yani. Leslie dedik dedik. Aha Leslie. Aa, Karina'ymış o. <laughs> Bir şey diyeceğim, beni itemedi ama neden itemediğini bilmiyorum. Aha Leslie. Dur geliyorum. Hem Leslie'yi hem Dyrroth ikisini bir tilt ettik.
Merak etme. Tüm kötü pataklayacağım.
Aha Leslie. Kaçtı ya. <laughs> O beni ultisinden çıkarttığın için teşekkür ederim. Of, ölmeseydim iyiydi, canları çok az. Ah. Seni yakalarsam bittin. Bittin. Ya of, alev atışınıza ya. Seni... Ya beni bir salanam. Oha. Beni kim öldürdü öyle ya? Şu üstte biri bir gelsin ya. Böyle şey mi olur arkadaş? Şu Dyrroth'un cana bak, delireceğim. Onu bir yakalarsam. Oha. Oha. O ne kız? Yemin olsun hayatımın en garip şeyini yaşadım az önce.
Gidiyoruz.
Gerizekalı kufranı yaptın. Onun yüzünden yenileceğiz aptal. Lord'dalar ya.
Şuraya bir gelin. Ya bak bak Kufra'ya bak, delireceğim şimdi ya. Tam bir aptal yani. Bu kadar salak olunmaz. Yeter ya. Öl bir artık. Aptal hala bak, hala orayı itiyor. Beyinsiz. <laughs> Delireceğim ya. Bu salak Kufra'ya oyun kazandıracağız. Bak gerçekten salak yani. Of, Lord'u almışlar. Neyse şunu ölümsüzlüğüm gitmesin ya. Bir base gideyim.
Jawhead çok mu güçlü?
Kür Kufra'nın takımı olduğumuz aklıma geldi.
Niye bu kadar kötü adam?
Delireceğim. Aa, öldük. Allah kahretsin, öldüler. Hayır. Hayır ya. Bir şey diyemiyorum. Görüyorsunuz yani. Ne yapayım? Ben daha ne yapayım?